Rabbimiz Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle görüştü ve o zaman orada bir kısım sırlara da Efendimiz vakıf oldu. Dönerken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzun bir yolculuğa çıktı ya, ta Mescid-i Haram'dan Kudüs'e gitti, oradan 7 kat semaya çıktı, Sidre-i Münteha'dan öteye gitti. Velhasıl bir yolculuk. Şimdi yolculuktan dönecek. Ne vardır bizim yolculuktan döndüğümüz zaman? Hediyelerle dönmek vardır değil mi? Misafirimiz geldiği zaman hediyeler vermek vardır. İşte alemlerin Rabbi olan Allah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve onun şahsında ümmeti Muhammed'e 3 tane hediye verdi. O hediyelerle birlikte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi göndermiş oldu. Ne o hediyeler? Birincisi, iman ehli olan, şirk koşmamış bütün Müslümanlar eninde sonunda cennete gidecektir. Elhamdülillah. Muazzam bir müjde. İkincisi de Bakara suresinin son ayetleri, 2 ayet. Amener Resulü. Hani her yatsıdan sonra okuyoruz ya, o iki ayeti kim okursa o ona yeter diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Muazzam bir dua, muazzam bir Rabbimize sığınaklar içeren bir dua. O da bir miraç hediyesi, bunu da ezberleyelim. Üçüncüsü de 5 vakit namaz. 5 vakit namaz da Rabbimizin bir hediyesi. Peki o zamana kadar namaz kılınmıyor mu idi? Evet, kılınıyor idi fakat sabah akşam ikişer rekat kılınıyor idi. Bu şekildeydi ama nihayetinde Miraç gecesi namaz 5 vakit olarak farz kılınınca o vakitten sonra namazlar 5 vakit olarak kılınmaya başlandı. Hatta bunların biraz daha detayları var. 50 vakit namaz farz kılınmış idi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Musa aleyhisselam kendi ümmetiyle yaşamış olduğu tecrübeleri anlattı. Ümmetim bunu kaldıramaz dedi. Rabbine niyaz et bunu indirsin dedi. Ve nihayetinde Rabbimiz Celle Celaluhu'ya Zülcelal Hazretlerine Efendimiz yalvardı, yakardı. Nihayetinde kaç sefer böyle gidip gelmesinden sonra 5 vakit namaza indi ve sonradan Musa Aleyhisselam dedi ki ya bunu da yapamazlar dedi, ben tecrübeliyim bu konuda deyince sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimden her kim bu 5 vakit namazı kılarsa Allah ona 50 vakit namaz kılmış gibi sevabı lütfedecektir buyurdular. Ve orada da 5 vakit namaz adeta 50 vakit namaz sevabı olarak bizlere lütfedilmiştir. Elhamdülillah. Dolayısıyla bu emanetlere sımsıkı sarılacağız. İmanımızı koruyacağız. Çünkü tevhid, iman, mümin olmak dünyanın en büyük hazinesidir. Ahirete götürebileceğimiz en büyük hazine imandır. Çünkü cennetin kapısını açacak imandır. Onu korumamız lazım. Peki neyle koruyacağız? Salih amellerle, ibadetlerle, günahlardan kaçınmayla, sevaplı işlerle, hayırlı işlerde onu ne yapacağız? Onu besleyeceğiz.
Dolayısıyla imanımızı sağlamlaştıracağız. Bu salih ameller içerisinde en büyük olan da beş vakit namazdır. Dinin direğidir. Her kim namazını kılarsa dinini ayakta tutmuştur. Ama namazda gevşeklik olursa ve namazını zayi ederse, terk ederse dinini yıkmış olur diye Efendimiz işin vehametini böyle bizlere ifade etmiş oldu. Dolayısıyla beş vakit namazı da ailece kılacağız. Sadece biz kılmayacağız. Eşimiz de kılacak, çocuklarımız da kılacak. Efendim genç erkeklerimiz de, efendim genç kızlarımız da kılacak. Damatlarımız da, gelinlerimiz de kılacak. Yani ailece namaz ehli olacağız ki cennette de ailece bulunalım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bir miraç hediyesi olan namaz ibadetine ailece sarılan kullarından eylesin.